Merhaba değerli yatırımcılar ve takipçiler. Tera Yatırım Değerlendiriyor adlı programımıza hepiniz hoş geldiniz. Herkese güzel bir cuma günü diliyorum. Küresel piyasalara başlayalım programımıza. Uzak Doğu tarafında genel olarak e, karışık seyir söz konusu. E, Tokyo'da hafif pozitif hava varken e, Şangay Endeksinde Çin'de satış baskısı söz konusu. A B D piyasaları dün olumlu kapattığı, vadelileri de pozitif. E, Avrupa tarafında da yine hafif olumlu bir hava vardı kapanışta. Vadelileri de yatay diyebileceğimiz seviyelerde çok çok hafif ekside seyretmekte. Bizim piyasamız dün yedi bin sekiz yüz doksan sekiz puanda kapanışını gerçekleştirdi. Endeks aslında gün içerisinde sekiz bin seviyesinin üzerine yeniden çıktı. sekiz bin altmış ikilere doğru, fakat bu noktada tutunamadı e, ve özellikle son bir saatte yoğun gelen yoğun satış baskısıyla beraber yedi bin sekiz yüz doksan sekiz puanda kapanışını gerçekleştirdi. Endeksin yeni güne e, hafif satışla baskısıyla başlayacağını düşünüyoruz. Açılışın ardından yedi bin sekiz yüz seviyesi önemli bir nokta. Bu noktada e, tutunması durumunda yeniden tepki alımları gelecektir. Ama bu noktanın altına sarkmasının durumunda ise yedi bin yedi yüz ve yedi bin altı yüz seviyesi takip edeceğimiz destek nokta olarak karşımıza çıkacaktır. Yukarı yönlü hareketlerin e, hızlanması için sekiz bin seviyesinin üzerinde kapanış gerçekleştirmemiz gerekmekte. Bu noktayı e, ısrarla e, uzun zamandır da söylüyoruz. sekiz bin seviyesinin üzerinde bir kapanış gerçekleştiremezsek hacimli bir şekilde endekste maalesef yükselişler sınırlı kalıyor. E, işte bir anda gelen bir saatlik satış baskısıyla e, yoğun bir şekilde geri çekilme yaşanıyor. Dikkat etmekte fayda var ama sekiz binin üzerine tekrar çıkarsak bu sefer e, burayı kırması durumunda toparlayacaktır diye düşünüyoruz. Yani sekiz bin ve yedi bin beş yüz bandı hala geçerli değerli izleyiciler. Bunu söylemiş olalım. Ee, şöyle bir C D S'lere bakalım. C D S'ler üç yüz otuz dokuz nokta iki, üç yüz otuz dokuz seviyesinde düşük seyretmeye devam ediyor. Dün biliyorsunuz ki Merkez Bankamızın faiz kararı vardı ve politika faizini beş yüz baz puan arttırarak yüzde kırk seviyesine çıkarttı Merkez Bankası. İlk başta bu biraz karışık algılansa da daha sonra hafif toparladı bankalar ama E, gün sonuna doğru gelen satışlarla beraber bunun etkisinin geçtiğini söyleyebiliriz. Çin vadeli piyasalarında H R C fiyatları bugün yüzde sıfır nokta seksen azalarak beş yüz elli yedi nokta yedi dolar seviyesine gel-, e, geriledi değerli izleyiciler dedikten sonra ben sözü, e, Burak'a aktarıyorum. Burak, hoş geldin.
Günaydınlar, iyi sabahlar. Şimdi e, önemli haberlerden bir tanesi Sabiha Gökçen Havalimanı'ndaki ikinci pist açıldı. E, bununla ilgili olarak yani buradaki olay, inşaat tamamlandı, açıklandı. E, yakın zamanda da faaliyete geçecek diye tahmin ediyoruz. E, burada e, Ulaştırma Bakanı Abdülkadir Uraloğlu'nun yaptığı açıklama var. Bu kim için önemli? Aslında hem Pegasus için önemli hem de aslında e, E, Türk Hava Yolları için önemli biliyorsunuz. Özellikle Pegasus'un Peg- Sabiha Gökçen'deki uçuşları çok fazla. E, iki taraf için de e, bu etkili olur diye tahmin ediyoruz. İkinci haber Orge ile ilgili olarak e, bir iş almışlar İzmir'de bir hastane projesinde yaklaşık yüz yirmi milyon T L'lik bir ihale e, Orge'ye kalmış durumda. Yani önümüzdeki dönemde imzalar, e, nihai imzalar atılır diye tahmin etmek yanlış olmaz. Logo biliyorsunuz bir süre önce geri alım programı başlatmıştı. yetmiş beş yirmi yetmiş altı yirmi fiyat aralığından kırk bin not hissesini geri almış ve bugün Doğuş Otomotiv'de beş lira altmış sekiz kuruşluk bir temettü ödenecek. Brüt yalnız bu. E, bir temettü ödemesi olacak. Son olarak da açıkçası her hafta takip ettiğimiz önemli bir data var. Şimdi Merkez Bankası her perşembe biliyorsunuz hisse senedi ve e, D I P S tarafında, e, sabit getirili menkul kıymetler tarafında yabancı işlemlerini paylaşıyor ve son bir haftada aslında on üç, on üç on yedi Kasım haftasında hisse senedi tarafında nette yüz yirmi milyon dolarlık, D I P S'te de nette beş milyon dolarlık bir giriş var. Bu önemli çünkü burada kademeli de olsa girişin başladığını görüyoruz. Bu önemli. Şimdi, e, önümüzdeki dönemde de burayı çok daha dikkatli takip ediyor olacağız diyerek ben de bu şekilde, e, bir özetlemiş olayım.
Evet, hızlıca sorulara geçelim istersen. E, Astor ve Kontrolmatik'te başlayalım.
Tabii aslında iki şirkette, yani özellikle Astor tarafında finansallar çok kuvvetli. Gördüğümüz kadarıyla üçüncü çeyrekte çok iyi. E, Kontrolmatik'in tabii biraz daha hikayesi orta vadeli, işte Ankara'daki fabrikanın tamamlanması vesaire. Hadi biraz da orta vadeli bir hikayesi var ama günün sonunda iki şirketin de kısa vadeli çarpanları çok ucuz değil. Hani böyle önümüzdeki birkaç yıl, e, tutmayı düşünüyorsanız mantıklı olabilir ama kısa vadede çok, e, ucuz olmadıklarını söyleyebilirim sizlere.
Evet, Borusan ve e, Türkiye Sigorta.
E, Borusan tarafında da e, orada bir e, son dönemde biraz zayıf performans var. Tabii onun sebebi de şu aslında. Şimdi kar momentum biraz yavaşladı Borusan'da. Büyüme biraz yavaşladı gibi görülüyor karlılık anlamında. E, o yüzden biraz o tarafta böyle bir etki var ama günün sonunda zaten e, hisse kendisini fazlasıyla fiyatlamıştı. O yüzden hani çok ucuz olmadığını söyleyebilirim ben Borusan'ın. E, Türkiye Sigorta oldukça iyi sonuçlar açıklamıştı. Hatırlarsanız iki nokta iki milyar T L gibi e, muazzam bir kar açıklamıştı. Ve şirketin e, baktığımızda da e, finansalları vesaire gayet iyi. E, piyasa değeri e, yüz, pardon bir saniye şuradan hızlıca düzelteyim. E, Türkiye Sigorta'nın da piyasa değeri yaklaşık kırk yedi milyar T L. Mevcutta da şöyle bir F K hesaplarsak kabaca sekiz nokta altı F K'da, ya çok pahalı olmayan, aslında önümüzdeki dönemde büyüme trendine devam edeceğini düşündüğümüz sigorta sektörünün en önemli temsilcisi olduğunu düşünüyoruz Türkiye Sigorta için.
Evet, e, Akfen Yenilenebilir Enerji'yi soruyor izleyiciler. Arkasından da Alkim.
E, Akfen Yenilenebilir Enerji'nin durumu şu. Aslında bu şirketin e, finansallarında hani dipte bir hani karlılık hafif de olsa bir artış var. Ciro iyi artmış ama marjlarda biraz zayıflık var. Ve ama buradaki en büyük sıkıntı bu şirketin borcu ve hani çarpanları da çok böyle e, çok uc-, ucuz değil. Onu rahatlıkla söyleyebilirim sizlere. Hani burada ne bileyim yenilenebilir tarafta Galata Wind ya da başka alternatiflere bakmak daha doğru olabilir. Ee, onun dışında e, Alkim'e bakıyorum hemen. Alkim tarafında da durum şu. Şimdi şirketin <coughs> finansallarında hani öyle böyle enflasyon altında kalan bir büyüme var üçüncü çeyrekte. Çarpanlar ucuz mu? Ucuz. Bak gördüğüm kadarıyla şirketin elinde nakit de var. E, o taraf iyi. E, Alka tarafına bir bakalım. O tarafta toparlama var mı? E, Alka'nın finansallarında da hani çok böyle majör toparlanma yok ama hani bu şirketin hikayesi biraz daha orta vadeli olur diye düşünüyorum Alkim Kimya'nın. Çünkü orada biliyorsunuz önemli bir kimya şirketi, diğer taraftan Alka kağıdı da konsolide ediyor. Hani orada daha orta vadeli bir değer var ama bu kısa vadede realize olur mu çok emin değilim açıkçası.
Evet, e, bir izleyicimiz sormuş. E, iki bin yirmi dört yılı için şişe, mavi, e, şok marketler, Tofaş ve hisse senedi yoğun fon olarak portföy mantıklı olur mu hocam demiş. Yani bence saydığınız şirketler, e, değerli, iyi şirketler, temeli güçlü şirketler. Biz de birçoğunu beğeniyoruz değerli izleyiciler. E, iki bin yirmi dört yılında da yine, e, borsada, e, orta uzun vadede kazançların olacağını düşünüyoruz. Sen ne düşünüyorsun Burak?
E, kesinlikle öyle. Katılıyorum sana Murat. Tabii iki bin yirmi dört yılı biraz daha makro açıdan aslında bu sene biraz geçiş yılıydı. iki bin yirmi dördün de bir kısmı geçiş yılı olacak. İşte iki bin yirmi dörtte bir seçim var biliyorsun Mart'ta.
E, onun o, o olacak. İşte e, enflasyonun düştüğünü göreceğiz. Hani büyümenin hafiften daha fazla böyle orta vadeli toparlanacağını göreceğiz. E, aslında iki bin yirmi dörtte özellikle ikinci yarısından itibaren daha iyi bir yıl olur diye tahmin ediyorum. Burada e, senin söylediğin çok önemli nokta var. Borsa iyi olur ama şuna dikkat etmek lazım. Belki hani orada biraz daha böyle seçici olmak lazım getiriler bağlamında diye düşünüyorum. Ama günün sonunda endeks şu anda işte iki buçuk sentler civarında yanlış görmüyorsam. E, bu zaten tarihi dipleri, işte bunun bir buçuk sentte ama zirvede baktığımızda beş buçuk sent. beş buçuk sent neydi? Aslında çok kısaca özetleyecek olursak işte hatırlarsanız e, özellikle bu uluslararası e, kredi kuruluşlarının işte yatırım yapılabilir seviyeye çıkarttığı zaman da beş buçuk sent. Şimdi aslında tam tersi bir durum söz konusu ama önümüzdeki dönem kredi notu artacağı beklentisi var biliyorsunuz. Kredi notları artmaya başladığında da endeks özellikle döviz bazında yabancının girişiyle birlikte tekrar yukarı yönlü hareket yapacaktır. E, burada tabii biraz daha seçici fikirlerde yine ön plana daha fazla çıkar diye düşünüyorum ben.
Evet, e, Kordsa ne zaman düzlüğe çıkar demiş bir izleyicimiz. Ar- a, izleyicimiz arkasından da Tüpraş'a bakalım istersen.
Kordsa aslında üçüncü çeyrekte biraz düzlüğe çıkmaya başladı. E, hafiften bir toparlanma var. E, geçen seneye göre kar daha aşağıda. Gördüğüm kadarıyla orada neyin etkisi var? Finansal giderlerin etkisi var. Geçen sene finansal gelir vardı. Bu sene ciddi bir finansal gider var. Şirketin borcu tabii ki de yüksek baktığımızda. Biz yani iki bin yirmi dört yılı için hani petrokimya tarafında biraz daha iyi bir yıl olabileceğini açıkçası ben tahmin ediyorum. E, hem dünyadaki şimdi Kordsa ne iş yapıyor? Aslında lastik güçlendirme iş yapıyor başta. Ana işi o biliyorsunuz. Ve birçok dünyanın birçok yerinde fabrikası da var. Burada ne önemli? Dünyadaki talep önemli, lastik, otomotiv vesaire. E, biraz daha önümüzdeki dönemde büyümeler toparlayınca açıkçası bence Kordsa yine pozitif olur. Çünkü Kordsa aslında dünyadaki ilk on lastik üreticisiyle çalışıyor ağırlıklı olarak. Yani toparlanmayı direkt kendine yansıtabilecek şirketlerden bir tanesi diye düşünüyorum.
Evet, e, Kiler Gayrimenkul'ü soruyor izleyicilerimiz. Bir de bir soru var. E, yeni alım için Doğan Holding mi, Sahol mü? Ben kendi fikrimi söyleyeyim. Açıkçası ikisi de ucuz gözüküyor. E, ama hani e, çok kararsız kalıyorsanız bence o holding için ayırdığınız portföyün ikiye bölerseniz daha iyi olur e, diyebilirim. Sen ne düşünüyorsun Burak?
Katılıyorum, kesinlikle katılıyorum. Ya ikisinin farklı yönleri de var, pozitiflikleri var, farklı negatiflikleri de var ama topladığımızda ikisi de zaten ucuz. Bir tanesi üç F K'larda, bir tanesi iki buçuk F K'larda. Dolayısıyla ikisi de çok makul. Ee, Kiler G O tarafında da orada da kar momentumu tabii, ya şimdi G O'ların ya karlarına mesela çok bakılmayabilir. Çünkü hani orada yeniden değerlemeler oluyor vesaire, etkileri vesaire çok hani karı biraz karıştırıyor, kafa karıştırıyor ama günün sonunda tabii çok ekstrem pahalı değil baktığımda, gördüğümde. E, net aktif değerine göre de büyük ihtimalle hani iskontoludur. Hani G O'ların zaten genel iskontolu. Orada tabii en önemli şirket biliyorsunuz Emlak Konut G O. En çok iskontosu olan, en büyük net aktif değeri olacak olan, hani hep böyle baktığımızda, e, o tarafta daha pozitifiz diyebilirim ben size.
Evet, e, Alarko'yu soruyor izleyiciler. E, Akol var yine sorular arasında ve Ülker.
Alarko'nun şöyle bir e, durumu oldu biliyorsunuz, e, çok iyi finansal sonuç açıkladı. Kazakistan'da çok iyi bir e, yeni iş alanı açıkladılar. Çimkent e, şehriyle e, bu tarım işi geliştirme konusunda anlaşma imzaladılar ama tabii ortaklardan bir tanesinin hisse kaydı. Alarko'daki e, ne yazık ki e, hisse performansını birazcık etkiledi gördüğümüz kadarıyla. Ama e, günün sonunda e, bu yani bilmiyorum ne yaparlar, hani satarlar mı vesaire ama günün sonunda bu da hisse üzerinden kalktığında açıkçası Alarko'nun bu fiyatlardan potansiyeli başlıyor diye düşünüyorum ben. E, çünkü baktığımızda yani bu sene kötü geçecekti, zayıf geçecekti geçen sene göre ama gördüğüm kadarıyla işler fena gitmiyor. E, trendler gayet iyi Alarko için. E, Akol'e baktığımda Akol'de de şunu görüyorum. Şimdi Anadolu Efes, Coca-Cola, Migros, Adel, Asuzu gibi önemli halka açık şirketlerin o ana ortağı biliyorsunuz. Aynı zamanda TOGG'da da e, ortaklardan bir tanesi. Yani dolayısıyla Anadolu Grubu Holding'in önümüzdeki süre, süreçte büyüme potansiyeli hala var ve baktığımda F K olarak da altı F K'da işlem görüyor. E, şimdi Ülker'e de baktığımızda Ülker'deki durumda şu. E, üçüncü çeyrek finansalları beklentilerin üzerine geldi. Burada şirket hem operasyonel performansı iyi hem diğer yandan borç azaltmış e, ya da borcun etkisi görece olarak daha azalmış diyelim. Kur farkı vesaire etkisi çok azdı bu çeyrekte. Hepsini birleştirdiğimizde iyi bir çeyrek gördük. Orta vade için iki bin yirmi dört görünümü de açıkçası fena değil bence Ülker tarafında. Hani orta vadeli taşımayı düşünenler için tabii ki de iyi bir şirket olduğunu söyleyebiliriz.
Evet, şöyle bir baktığımda biraz daha böyle in likit ufak hisselere bakalım bir iki tane. E, Megap ve e, Ulusal Factoring'i soruyor izleyiciler.
E, Megap tarafında kârda çarpı iki yapmışlar neredeyse. Operasyon performansı da iyi günün sonunda. Tabii e, biraz borç var. Piyasa değerinin yaklaşık işte yüzde kırkı kadar bir net borç var. Ama günün sonunda dibi çok etkilemiyor gördüğüm kadarıyla. Çünkü bu şirkette çok ciddi bir kar, ay şey, e, vergi ödemesi yok bu çeyrekte de özellikle. E, günün sonunda hani çarpanları da çok pahalı gözükmüyor diyebilirim Megap tarafında. E, diğer şirketi hatırlayamadım.
Ulufa.
Ha, Ulufa'yı değil mi? Ulusal Factoring. E, Ulusal Factoring'e bakalım. E, Ulufa'nın da finansallarında e, yüzde dört yüz otuz gibi bir kar artışı var. yüz kırk altı milyon T L bu çeyrekte kar açıklamışlar. E, üç nokta sekiz F K'da işlem görüyor şirket. Yani gördüğüm kadarıyla hiç pahalı değil. E, finansal büyüme trendi de oldukça iyi olduğunu görüyorum.
Daha demin Doğan Holding'e değindik aslında değerli izleyiciler. Ucuz olduğunu düşünüyoruz. E, his, şirketin içerisinde ciddi şekilde nakit var. E, zaten şirkette böyle e, alım fırsatlarını kolluyor. Eğer stratejik bir şey olursa yapabilirler. E, genel olarak ucuz diye söyleyebiliriz. Ama Bu direkt doğal holding söylüyorum. Özellikle bir holding yatırımı yapacaksanız işte Koç Holding de ucuz, Sabancı Holding de ucuz. E, bunlar tarafında olmakta fayda var diye söyleyebiliriz. Vadeli başladı. sıfır nokta on beş eksi de başladık. sekiz bin altı yüz seksen bir seviyesinde e, yatay başlayacağız güne. Yukarı yönlü hareketlerin hızlanması, momentumun kazanması için sekiz bin seviyesinin üzerinde kapanış gerçekleştirmesi gerekmekte değerli izleyiciler. Unutmayalım. E, şimdiden herkese iyi seanslar, iyi hafta sonları diliyorum.
Görüşmek üzere, iyi seanslar.